Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün masamı karıştırma, masa düzenleme ve
Temizlik. Masayı temizleme. Bak temizlik hep benim aklıma geliyor. Neden acaba?
aklı fikir temizlik.
<laughs> ya. Peki aklım fikrimde bilerek arkadaşlar bu birazcık doğaçlama başlayan bir video olur. Yani hadi kalk o işte temizleyelim düzenleyelim falan filan gösteriyorum.
Arkadaşlar
Siz siz olun. Okuldan geldikten sonra formanızı bu şekil böyle sandalyenin üstüne atıp bırakmayın arkadaşlar. Çek bebeksi tenine çek. <laughs> Ne oldu?
dostum düşmanı gelsin çek.
Kıyafetini ortada bıraksın herkes görsün. Okul kıyafetlerimizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Önce buradan. Bu arada bir şey sormak istiyorum.
Arkadaşlar siz kesinlikle benim gibi olmayın.
Sizin okulunuzun kıyafetleri böyle okul kıyafetleri son zamanlar üstler farklı renk. Mor olan gördüm, turuncu gördüm. Rüyalarınki gördüğünüz gibi beyaz. Sizin okul kıyafetinizin üstü ne renk? Yorumlara yazın bekliyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bizim okulda şöyle bir şey var şimdi. Buralar lacivert tamam mı? Buralarda görüyorsunuz yeşil. Benimki ne ka- yeşil. Bazılarında bu renk sarı, bazılarınınki de mavimsi böyle.
Çok yıkanmaktan olabilir onlar Rüya. Ben biliyorum o işi. Biz az yıkıyoruz falan.
Ha?
<laughs> Yıkamıyorum ben ayda bir. Evet burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir resim var.
bir şey daha göstermek istiyorum.
Rüya burada 5 yaşında galiba değil mi?
Orada dörttüm.
Hı hı.
Anaokuluna gidiyorum.
Bence 5 yaşında varsın burada.
Bence de var.
Hatta belki al, yok 6 olamazsın. Bu çerçeve niye boş? Burada eskiden ikimizin resmi vardı. Beni niye kaldırdın?
Ve çalışma masası her zamanki gibi
Buraya koydum.
Dağınık.
dağınık.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sürü kağıt var bir kere. Bunlar neden var? Bu ne? Aa, Bu resimler özel bir şey bu. Bu özel bir şey bu.
Ne? Yo değil.
Rüya, Defne, Mira, Yusuf, Kerem, Ata.
Bu şeydi ya.
Dur içinde ne yazıyor bakacağım.
Bak.
Okuyayım mı?
Oku, oku.
Ödev, sosyal 35 38 <laughs> matematik 85 86. Evet buradan.
Sonra şey yapıyorduk, resim yarışması yapıyorduk. Böyle göz çiziyorduk. Ee, herkes yanındakiyle böyle göz çiziyordu. Sonra diğerleri de e, o resme böyle oy veriyordu. Biz de Atay'la birlikte çizmiştik. Arkadaşlar sizlerin de <laughs> oylarını bekliyorum. Nereye koyduk?
Bir dakika ben bir şey söylemek istiyorum ya. Bu ne Rüya? Bütün gün okulda içtiğin su bu kadar mı anneciğim?
Hayır anne yemekhaneden de 2-3 tane su getirdim.
Tamam okey kabul ettim.
Bir şey söyleyeyim bu benim özel kutum. Arkadaşlara göstermek istiyorum. Siz bir dakika çekilin bir saniye. Arkadaşlara gösteriyorum.
Göster.
Arkadaşlar bu benim küçüklüğümden beri sakladığım bir kutum.
Kutun mu?
Evet.
Kutu olduğunu bilseydik hiç saklamazdık. Kutuydu belki.
Bakayım. İçinde arkadaşlarımın doğum günlerinden verdiği özel notları var. Ama kutunun içini göstermek istemiyorum. Burası özel.
Ya ama açtım bu kadar. Göster ya.
Lütfen hayır istemiyorum.
Göster. Göster.
Kişisel şeylerime saygı duyalım.
Arkadaşlar göstermiyor. Ay, Azıcık azıcık azıcık.
Hayır anne istemiyorum. Anne istemiyorum.
Ha tamam peki. O zaman ben Kuromili buna para atmış arkadaşlar. Bozuk para şey. Ne bu? Ne bunun adı be?
Bozuk para.
Kumbara. Bozuk para. Kumbara Kuromili bir kumbaramız var. Devam ediyoruz.
Burada bir hala paketinde Çıkarılmamış.
Hala Blackpink'ten kalma. Rüya eskiden çok seviyordu Blackpink grubunu.
Hala dinliyorum ve seviyorum.
Şu anda dinliyor. Eskiden fan modundaydı. Şimdi hayranlık böyle seviyor, dinliyor. Kim bu kızlar ya? Neyse ne diyeyim artık.
Rose, Jennie, Jisoo, Lisa.
Kalem kutusu bir adet. Gülerman. <laughs> evet bakıyorum kalem kutusu. Bir adet hiç boşaltılmamış. Allah aşkına bak bakar mısınız?
Dört yıldır onu hiç boşaltmadım.
Yok canım abartma 4 yıllıkta hani 4, 4 yılda bu kadar kalem kullandıysan bizim kalem olayından zengin olmamız lazımdı. Bunları çöpe atıyoruz arkadaşlar. Kalem kutularımızı haftada ay neydi bunun adı? Ben niye bugün her şeyi unutuyorum? Kalem tıraşlarımızı haftada bir boşaltalım lütfen.
Kalemlerimizi tıraş etmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bu hiç kullanılmamış doğru dürüst. Burada bir adet ma- makas var tırtıklı. Bakıyorum başka neler var.
O daha çok böyle etkinliklerimde kullandığım bir şeyim böyle.
Tamam peki. Peki bu neden burada duruyor? Bunun başka bir yeri yok mu?
Yok. Bakın şöyle gösteriyorum. Şurası benim aşk kokuşko dolabım diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Kromili şeyler.
Ay işte burası.
Bunlar.
Bizim aradığımız yer burası arkadaşlar.
Bunu bana Derya teyzem hediye etti.
Defterin güzelliğine bakar mısınız?
Çok teşekkür ederim ona buradan öpücükler gönderiyorum.
Yumuşacık.
Çok beğendim ben bunu.
Derya çok güzelmiş bu. Gerçekten ben de bayıldım.
Bir tane günlüğüm var ama günlüğümü açmayalım.
Yok açmayalım.
Günlük özeldir.
Günlük özeldir. Ya şunların tatlılığına bakın. O da vlog gibi değil de bu birazcık daha şey gibi oldu. Kuromi vlog gibi. Her şey kromili gerçekten.
Rozetlerim var.
Renklere bakabilir miyim bunların?
Tabii ki.
Boş bir kağıdım var mı yakınlarda?
Şurada e, hemen bir tane A4 alabiliriz.
Teşekkürler. Evet, ben şu anda düzenleyeceğim diye girdiğim yer ortalığı karıştırırken daha çok dağıtmış olabilirim.
Arkadaşlar çok güzeller ya. Ben bunları çok seviyorum. Kıyamıyorum o yüzden kullanmıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de buradayım.
Çok kasaya kullanmıyorum.
Sıkılacağım için e, sıkılacağım için burada annemler bana telefon izleme izin verdi. Ben de izliyorum.
Evet hani hadi git birazcık daha izle. Benim burada kurcalamam gereken bazı yerler var. Ya bir şey diyeceğim.
Rüzgar dur, Rüzgar dur, Rüzgar dur.
Şu renklerin güzelliğine bayıldım ya. Aa sarı yazmıyor. Sarının rengi belli olmuyormuş. Allah'tan şey olmadı. Ama yeşil çok güzelmiş gerçekten.
Hani o nerede? Hani
Bunlar kromili şeyler.
Rüzgar dur. Ablacığım dur, ablam, ablam.
ya ya ben de yapıyorum.
Bir şey yok anne. Ee, bakıyorum başka ne varmış şimdi? Sen Rüzgar. Başka neye bakacağız şimdi arkadaşlar? O çekmece benim için önemli. Bakalım başka ne var. Çıkar çıkar. Dökül orayı dökül. Ya çok renkli.
Bunlar çok boyamıyorlar ama ben yine de saklamak istiyorum.
Burada bir kalem kutusu daha. Bakalım tertipli ve düzenli mi? Zımbamız var. Makasımız var.
O benim etkinlik şeyim var.
Yapıştırıcı var. Bunlar kalemler.
O
Ya inanılmaz gerçekten çok kalem var arkadaşlar. Hani içeride benim bir de sakladığım kullanılmamışlar var. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zımba teli kutusu var.
Boyamıyor.
7 tane zımba teli kutusuna ihtiyacımız var mıydı anneciğim acaba bizim? Her kırtasiyeye gittiğimizde zannediyorum almışız.
Arkadaşlar bir dakika sen bir dakika arkadaşlar çaktırmayın onu halamın odasından gizlice kaytarı Çök.
Çöktün yani. Halamızın zımba tellerine çöktük. Duduf duf duduf. Aa ben bunu daha önce görmemiştim. Bu ne? İçinden gene bir kağıt çıktı. Her yerden her yer her yerden bir şey çıkıyor.
Bana sormuyor bu ne diye. <laughs> Sana soruyor.
Bakacağım.
Ne yazıyor?
Yeni bir ödev matematik <laughs> Ödevini buraya saklamış. Bir gün unutursam yeniden hatırlayayım bugünleri diye.
Bunlar benim tatlı pofuduk kalem arkalıklarım.
Ya bakar mısınız? Tekstil kalemi var. Yani kumaş kalemi diye geçiyor bunlar. Dur bir saniye.
Bu arada arkadaşlar Rüya Diyar kanalında videosu da var. Öğretmenime e, yaptığım o tatlı hediye var.
Evet. Bunların, bunlar çok böyle pahalı olma.
Ondan onu o- ondan kağıtta yazabilir miyim?
Hayır.
Hayır bunlar kağıtta yazılmıyorlar. Bunlar kumaşa çiziyoruz arkadaşlar. Çok kalın. Sonra bir de ütüyü bastıktan sonra kalıcı hale geliyor bu. Ve gerçekten çok pahalı olmayan ama inanılmaz keyifli böyle kendinize göre bir şeyler çıkarabilirsiniz böyle şeylerle.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben e, bu arada konumuz tarih. Ben de öğretmenime İlber Ortaylı'nın yazdığı bir kitabı e, vermiştim ödünç şeyle. Öğretmenim de okuyup bana geri getirdi gerçekten. Çok beğendiğini ve şey olduğunu söyledi. Tam böyle bizim yaşlarımıza uygun böyle 10-11 yaş falan aralığında. Böyle sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı okurken ağladım. Gerçekten. Yani efsane bir kitap.
Git.
Tüm çantada neler var? Çantada Paris'ten alınmış mükemmel bir e, anahtarlık.
Cevap anahtarları. Flash flash flash.
Cevap Kruvasan var. Aç kalırsam diye şey yapmış.
Arkadaşım hediye etti.
Süper.
Bu arada asla kopya çekmiyorum arkadaşlar.
Bakıyorum.
Bugün öğretmen kitaplarımızın arasından e, <laughs>
Ne oluyor?
kitaplarımızın arasından e, kopartıp şey yaptı. Çantamıza koydu. Dedi ki bunları annelerinize verin kopya çeken birkaç birkaç arkadaşımız varmış kopya çek.
Ver o zaman. Aa, ne diyorsun? Hemen bunları bana ver. O zaman şöyle yapıyoruz. Artık bu kadar. Nerede ne var tanıtım yeter. Toparlamaya geçiyoruz. Çanta sende. Bunlar bende. Masayı toparlıyoruz hızlıca. Taç takarak başlıyorum düzenlemeye.
Ah, Arkadaşlar siz düzenleme diyorsunuz. Birisi böyle
Rüya bu işine yaramıyorsa atıyorum çöpe. Bu çöp. Ay Rüzgar aslansın. Rüya bunlar okula mı gidecekler evde mi kalacaklar?
Bir saniye bunu Rüya'nın yapması gerekiyor.
Okula
Neden sen yapıyorsun?
Evet neden ben yapıyorum ya?
ben ben niye atıyorum o zaman?
Değil mi ya? Koy şöyle çöpe atalım en azından şurada kendi atsın çöpe. Rüya Sedalı, Rüya Sedalı size ulaşılamıyor.
ben ünlü Profesör Einstein.
Einstein da niye böyle giydim? Burası niye böyle yakası makası dağılmış?
Ma yani Einstein'ın yaptığı işe bak. O masasını temizleyecek.
Ama bir şey söyleyeceğim. Fotoğraflarda falan da Einstein'ı dağınık bir insan bu.
He.
<laughs> Merhaba söyleyeyim.
Sen Einstein ol ama dağınık olma. Toplu Einstein olmayı dene.
Estağfurullah.
Toplu Einstein bizim evde arkadaşlar. Derli toplu. Hadi bakalım toparla buraları.
Hesaplamalarıma göre bu tahtanın kareköklerinin 562 ile toplamı 1 milyon 700.
Şu an bak kafamda şey geldi. 3, 4, 5, 7 böyle böyle öyle şeyler.
Orayı koyma dın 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 dın.
Bir şey değil mi? Rüya bugün bana bir tane havuz sorusu sordu. Yemin ediyorum böyle kaldım. Diye kaldım. Mümkün değil benim onları çözmem. Ben oldum olası zaten havuz problemlerini sen.
5 çarpı 5.
Ha?
5 çarpı 5.
25 onu biliyorum.
30 çarpı 2.
60.
72 çarpı 8.
O yok ben.
72 çarpı 5.
ya benim matematik benim matematiğim çok I'm from Italy.
7 çarpı 8. Ha?
I'm from Italy.
Ha?
Ha ne oldu ne oldu ne oldu? Bak benim de bildiğim şeyler var. I'm Italian. Evet ben topladım masayı ya. Yine bana kaldı.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi o mektubu açıyoruz.
Hangi mektubu?
Hayır istemiyorum.
Hangi mektubu?
Özel bilgi.
Evet buraları da toparladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi rüya odasını inanılmaz hızlı ve çok güzel bir şekilde derli toplu toparladı. Bir tek çöpü atması kaldı geriye. Al bakalım. Çöpü de atmıyor. Rüya sana diyorum. Al çöpü. Evet başka bir şey kalmadığına göre kalem kutularına şöyle koy.
Arogani Tokodesta.
Arkadaşlar bu video bitmez.
Ara.
Daha doğrusu video biter, buraya toplama bölüm bitmez. Benden bu kadar. Ben gidiyorum. Kalan toplamayı rüyaya bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz.
Dağınık Einstein'ı sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Arka Arkadaşlar, arkadaş buradan tam bu tam bu video 2500 like bekliyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Wow! Wow! Hesaplamalarıma göre bu bir gün içinde asla gelemez. Kesinlikle.